Haydi lan haydi! Burası Trabzon! Fikret işine bak Fikret!
Trabzon'sun sen bizim canımız, bordoyla mavi akar kanımız. Seviyoruz seni canı gönülden, Trabzon'sun sen bizim
Ali, Ali imza, Ali, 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 Ali imza. Adriano, hadi, hadi, hadi.
Neyi sattık? Neyi sattık? Satmanın ne olduğunu biliyor musun?
Davanı sattık. Burada konuştuğun şeyleri sattık. Burada konuştuğun şeyleri sattık. Davanı sattın sen. Sen bu şehri sattın. Sen bu şehri sattın. Sen bu şehri sattın.
İlk şampiyonluğunu orada yaşadın hoca. İlk şampiyonluğunu sen orada yaşadın. İlk şampiyonluğunu orada yaşadın.
Trabzonluyum demeyeceksin.
Sen ilk şampiyon.
Alıştırsana sen. Şimdi hayır bir dakika. Bunlar ne Trabzonspor ne Beşiktaş. Sizin ayıbınız. O 5 kişi soktuğunuzda olay olabilirdi. Onları buraya biri ya Fenerbahçe ya biri getirdi oraya. Lütfen ara. Polisin görevi odur. Polisin görevi odur. Bağırtmak değil. Hakaret, ben hakaret sen yemiyorsun hakaret. Onlar ne Trabzonspor ne Beşiktaş'ta onlar. Trabzonspor onu yapmaz. Satılandır. Oraya paralan gelmiştir o. Onu biri paralan gelmiştir.
Biz paradan gelmedik hocam.
Gördüm ki hala bazı şeyleri anlatmakta, ifade etmekte siz de zorluk çekiyorsunuz. Hatta anlam vermekte zorluk çekiyorsunuz. Hepimizin olduğu gibi. Futbolun içine çok bilim girdi, kabul ediyoruz. Futbolun rüzgarı, futbolun hızı çok değişti. Avrupa Şampiyonası'nın başarısızlığı sadece İtalya maçında kırılan özgüvenimize bağlanıyor ki ben öyle olmadığını düşünüyorum. Bizim final maçımız İtalya maçı değildi. Bizim final maçımız Galler maçıydı. Biz 1-0 gerideyken Mert Müldür'ü içeri attık ve turnuva elden gidiyordu hocam. Bir reaksiyon lazımdı. Bizim çevirdiğimiz maçlar da bu reaksiyonlar üzerinden geldi. Hocam şurası, siz az önce Galler maçında yenilen ikinci gole değindiniz. Hocam o top oraya gelmemeliydi. Ve benim izlediğim son 8-10 maçları izlediğim milli takım formasyonu sadece bir oyuncunun değişimi üzerinden yapmaya çalışıyoruz. Yani o gün Cengiz kötüyse Hakan Çalhanoğlu'nu sola çekip Onun üzerinden devam ediyoruz. Ya da bunun için biraz daha çaba sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha vakit ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hızlandı hocam. Yani dünyada futbol oyuncuların pozisyon değiştirmeleriyle çok hızlandı. Bunu nasıl atlatacağımızı bilmediğinizi de ifade ettiniz. Bunu da oyuncuların göstereceği reaksiyon...
Öyle demedim. Hayır, tam tersi.
Bilemezsiniz doğal olarak. Anlıyorum hocam.
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Sen diyorsun onu.
Söylediniz hocam.
Atlatacağımızı ben söylemedim.
Hayır, şöyle söylediniz. Yani bu turnuvanın bundan sonraki yadsımasının nasıl olacağını henüz bilmediğinizi ifade ettiniz.
Nasıl atlatacağım ben... Hayır, ya, zaman gelmeden ben şimdi ileriye de tabii kafamda düşünce anlattım. Ya burada bir saattir konuşuyorum ya. Neyse sen bitir de ben cevap vereyim, daha iyi olur. Ben anlattıklarım o zaman boşuna konuştum burada.
Peki hocam.
Tam tersine bunları söyledim.
Estağfurullah hocam, boşuna konuşmadınız tabii ki de.
Bunları konuştum. Ben de diyorum ki yani ileriye dönük yarının ne olacağını biliyor musun sen? Bilmezsin ama yarına bir hayallerim var, bir düşüncelerim var.
Ben bilmeyeceğim ama sizin bir fikriniz olduğunu düşündüğümüz için burada olduğumu ifade ediyorum zaten.
Ben de onu söyledim işte.
Onu duymak istedim hocam.
Ben de söyledim fikirlerimi. Onu söyledim.
Soruyu tam toparlayalım Tümer Bey.
Belli ki soru şu, biz bu hıza yetişebilecek miyiz?
Şimdi sizin dediğiniz reaksiyon gösteriyoruz. Ya biz hiçbir şey yapmadan buraya gelmedik. O kadar da insafsızlık yapma ya. Hakikaten yapma. Çünkü bir takım oyunu olmadan, hocam anlatayım. Takım oyunu olmadan hiçbir iş yapma şansı yok. Ben ikinci bölgede oynamak istedim ama biz birinci bölgede kaldık.
Neden olmadığına dair bir fikir edinmek istiyoruz. Neden olmadı? Bu sadece İtalya maçı, İtalya'ya kaybetmekle olacak bir şey değil diyorum hocam ben. Çünkü biz Portekiz'e de kaybettik 2008'de.
Tümerciğim,
2016'da Hırvat'a da kaybederek başladık. Şimdi buradan bir cevap edinmek için burada olduğumuzu ifade
ne cevap istiyorsunuz? Yani sorunu alayım da cevabını da vereyim yani. Tepki verememek işte az evvel anlattım. Ya İtalya maçının gölgesinde kalan bir takımdık dedim ben. Fenerbahçe Trabzon rekabeti vardı ama dostluğu da vardı. Şu anda onu kaybettik yani. Çok kötü bir şey. Gerek yoktu ki buna. Yani ortada bir ganimet var, bunu paylaşalım anlayışı var. Biz kupayı alırsak her şey bitecek mi? Biz aldığımız kupa haksızsa onu istemem ben. Yani ne yapayım o kupayı? Yani haksız bir kupa bana ne yarar? Ama hakkımsa almalıyım. Sonra da beni niye yolladı Şampiyonlar Ligi'ne? Ben o zaman transferde yaptım. 3-4 tane bir sürü yabancılar, yerli oyuncular daha önce gittiler. Onun bana zararı oldu. Ayrı bir konu. Hani maddi manevi kayıplar bizim için de oldu, diğer takımlar için de oldu ama hala olacak. Yani bana göre bu 50 yılda kapanmaz bu iş.